Günün olası yayından herkese selamlar. TikTok'ta yine sıkıntı yaşadık. TikTok enteresan bir yer gerçekten. Hemen o zaman Trend Topic'ten listeleri alalım. Hemen keşfette bakalım bugün neler varmış. Altın varmış. XAUUSD alalım. Oğlum ben Türk lirası bakalım. Bizde Türk lirası geçiyor. Trump coin değildir muhtemelen. O yüzden şuradan devam edelim hisse takipçisinden. Hacime göre bakalım. Sasa, Yapı Kredi, ekgyo, Sasa, ykbnk, ekgyo. TikTok yine arka planda bir sürü bildirim gönderiyor. Gerçekten enteresan bir yer. Hem çok kolay hem çok zor. Hemen devam edelim. En çok hacimi aldık. Değişim en çokları da alalım. İlk 3 sonuç klrho, Kuyas, Magen. klrho, Kuyas, Magen. Ve bugün en çok düşen 3'ü bakalım. Çelebi, Turex, KZBGY. Çelebi, Turex, KZBGY. Evet, listelerimizi oluşturduk. Bu yayınları aslında sürekli yapıyoruz TikTok'ta. Arada böyle aynı yayına hata veriyor. Arada 3 saat, 4 saat yayın yapıyoruz. Neye göre değiştiriyorlar kurallarını belli değil. Altında başlayalım. Altın grafiğinde Altın grafiğinde haftalıkta fiblerimiz vardı. Fibonacci 3500, 3900, 4600. 3935'in bakın altında kalmadı haftalıkta. Burası destek olarak çalıştı. Günlükte şu alan takibi yapabiliriz demiştik. Hani haftalıkta 3900'e gitmeden. Günlükte bu alan aşağı gelmiş. Şimdi geri gelmiş ama dikkat edelim. Çünkü bu bir retest olabilir. Yani düşüş retesti olabilir. Çünkü son burayı kırmış. Aynı zamanda günlüğün dibi olan yere gelmiş. Şimdi tekrar bu çizgiye gelmiş. Buradan aşağıya gidişin bir retesti olabilir. Bunu nasıl takip edeceğiz? Bu alanın içerisine girmesini istiyoruz. Şurası yaklaşık 4000. 4000'in üzerinde, 4050'nin üzerinde günlük kapanışlar istiyoruz ki şu alanın içerisine girsin. Oyun planı şu buradan buraya girip burada tekrar devam etsin. İstediğimiz bu. Bunun için öncelikle 4050'nin içerisine devam etmesi altında. Sasa'da bakalım. Hemen aylıktan başlatalım. Şeye takıldık biraz TikTok uyarılara. Haftalığa baktığımız zaman burada zaten günlük grafik çok belirleyiciydi. Haftalıkta şu alanın altında kalmıştı. Günlükte de ne yazık ki içeri girmiş. Haftalıkta şu bakın şu trend aşağı yönlü ve şunun üzerinde kalamamış, 4.32 üzerinde. Günlüğe aldığımız zaman grafiği de bu sarı alanın özellikle içeri şu sarı duvarın içerisine girmesini çok istiyorduk. Tekrar üst lige geçmesi için. Bu yeşil gördüğünüz şu sarıya girememesi ve düşüş retest olabilir demiştik. Sonrasında yine bu sarı alanın içerisine giremedi. Buradan da aşağıya doğru inişe sürüklendi. Şu anda tekrar bu düşen trend kırdığı, düşen trend üst çizgisinin de altına gelmiş. Alttaki sarı alana dikkat diyelim bu alana kadar. Çünkü ana destek bizim için bu bölgede 2.84 3.08 bölgesinde. Umarız daha erken şuralardan bir dönüş gerçekleştirir. 4 saatlik ya da saatlikte başka herhangi bir şey var mı ona bakalım. 4 saatlikte bunu çift tepe olarak yakalamıştık bu düşüşü ama bunun hedefi sadece 4'lere kadardı. Bakın devam etti. İşte düşüş başladıktan sonra yükselen tepeler dipler yapmadıkça bence şuradan dönecek, bence buradan dönecek diyenlere inat. Bu düşüşün tepelerini, diplerini ve grafikteki yerini takip etmekte daha fazla fayda olduğu ortada. Yapı Kredi Bankası'na bakalım. Aylık. Güzel bir aylık yükselişten sonra şimdi aşağı doğru bir trend oluşturmuş. Haftalığı alalım.
Haftalıkta dönüş yeri güzel. Şu bölgenin gerçekten içerisinde 3 tane yaklaşık yerin kesişiminde, yani şurası, burası, burası ve şu bölgenin kesişimi olan bölgeden dönüş yapmış gibi duruyor. Şimdi burayı şimdilik bir göz önüne alalım. Soldan gelen alanla birlikte ama sanırım günlük daha belirleyici olacak. Evet, günlükte alanlar birbirine çok yakın demiştik Yapı Kredi'de. Bu bizim için olumlu bir görüntü olarak düşünüyoruz. Çünkü destek dirençler daha yakın. Şimdi 23, 24, 60, 24, 64 arasıydı. Bunun üzerinde kalmış. Üstteki kısım yani yakın ama bu grafik bu şekilde 26, 27. 26 üzerinde kalırsa, hele ki 27, 34 üzerinde kalırsa tam olarak üst lige, bakın şu çift tepe, uzaktan çift tepe görüntüsündeki yapının tekrar üst bölgesi, yani tepelere yakın, 34'lere yakın bölgeye adım atmasını umarız, bekleriz. Yapı Kredi Bankası'ndan 26-27 bölgesi dikkatle takip edilebilir. 4 saatlik ya da saatlikte farklı bir formasyon vesaire görüntü var mı ona bakalım. Burada bir çanak yapısı benzeri bir görüntü de oluşturmuş aslında 4 saatlikte. Eğer bunu bir çanak yapısı diyecek olursak biraz bozuk ama borsada bu kadar bozuk biraz kaldırabiliyor. Hatta Adem Havva'ya bile benzemiş. Şimdi bu bölgenin kırılışı bu çanağın biliyorsunuz yüksekliği kadar hareketi olasılığını ortaya çıkartacak. Çanağın yüksekliğine kadar ona bakalım. %20'lik bir alan. Peki bir takip edelim. Bu bölgenin üzerinde, yani 25.92, 26 üzerinde ama sarı alan direnci olması kötü. Yani günlük direncin burada olması olumlu değil. Direnç fiyatı aşağı indirmesini bekleriz. Fakat 26 üzerinde 4 saatlikte kapanışlar gün içerisinde geri dönüş haline gelse bile bu 26-27 üzerine doğru hareket yapacak mı? Takibini yaptırabilir. Güzel bir grafik Yapı Kredi Bankası'nda. Süremize bakalım. 8 dakika olmuş. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı görüyoruz. Haftalıkta da bu zaten yukarı doğru bir daralan kamaydı. Bu kama dibinde bakın bu çizgi tekrar çalıştı. Biz şuradan itibaren takip ediyorduk. Buradan işte olasılığın ihtimalinin tam olduğu yer üst çizgiye gitti ama burası bizim açımızdan kâr al bölgesi 14.36 üzerinde gün haftalık kapanış yapmadıkça bu tekrar aşağıya yani 11.78'e gelse sadece kanal içerisinde hareket etmiş olur. Bunu günlükte de takip ediyorduk. Günlükte üst kanal bandını kırdıktan sonra şu yeşil hareketli beklentimiz aşağı bile gelmedi. Şu an devam ediyor.
Bakalım bu hareket devam edecek mi? Fakat haftalık üst kanal direncinde bantta olduğunu gözden kaçırmamak lazım. 4 saatlikte, saatlikte yani daha az zaman dilimlerinde aşağı yönlü düşen tepeler, yükselen aşağı doğru tepeler oluşacak olursa buna dikkat etmekte fayda var. Burada hatta saatlikte bir çift tepe mi oluşuyor? Hemen akla bu soruyu getiriyor. 14.22 üzerinde, hatta şöyle diyelim 14.30 üzerinde, hatta 14.40 civarında saatlik kapatsa güzel olur. Yoksa burada bir çift tepe benzeri yapıyı da andırıyor şu anda görüntü. Günün yükselenleri Kiler Holding çok güzel bir yükseliş. Haftalığa bakalım. Kiler Holding haftalıkta tamam, bu kırma muhabbeti daha geçen gün paylaşmıştık. Esas günlükte hem haftalıkta hem günlükte şurada kapatması çok iyi demiştik. Hem haftalık düşen trendi bizim TikTok abonemiz Dario söylemişti bunu, istek yapmıştı. Hem haftalık hem de günlükle ikisinin birlikte olması, bakın günlükte burası gerçekten çok fazla ve şuradaydı tam. Bunun üzerinde kalması müthiş demiştik. Bir tavan daha kapatmış. Dario gerçekten çok güzel bir hisseyi belirlemiş. Sorduğu hissesinde. Bu haftalıkta şu çizgiyi artık tam olarak şöyle neredeyse oturtabiliriz. Bu bir retest gibi olmuş. Biraz taraflı olacak. Hadi ona dokunmaktan ziyade zaten günlükte esas burada olayı vermiştik. Günlükte bu yığılımın üzerinde kapattığı için müthiş bir desteğin üzerinde demiştik. Yayında duruyordur. YouTube yayınında shorts videosu olarak da göndermiş olabiliriz. Şu an yine bir bakın bir önceki tepe kısmında zaten bugünü kapattı. Yarını takip edelim ama şu alan içerisinde 30.84'e kadar dönüşleri, yani 31-32 aralığı destek olarak çalışması beklentimiz artık. Ama şu alanı kırarsa, özellikle 37.20'leri kırarsa yukarıdaki şu bölge 47'lere kadar güzel bir alan önümüzde serilmiş duruyor, görünüyor. Kiler Holding'de bakın şu şekilde şu bölge sol taraftaki tepeleri düşürmesinin dışında bu bölge güzel duruyor. Peki 37, 38 hatta 37.94 üzerinde kapanışlar gerçekleşecek mi? Sonrasında bu bölgeye doğru hareket gerçekleşecek mi? Burada da çok ufak bir alan var ama iyice karalama olmasın. Aslında şurada da bir alan var. Gerçekten yakın dirençleri de bayağı yakınmış. Ufaktan onu da çizmekte fayda var. Çünkü gerçekten 3 tepe, 4 tepe bir destek olarak çalışan ufak da olsa bir bölge var. Bunlar %10 %10 ufak değil tabii. Şimdi bu bölgede buradan geri seker mi dikkat etmekte fayda var. 39-41 aralığından grafik biraz şey ama bu alanda çok fazla iş yapmış. Umarız kapatarak gider. Hiç bu sarı alanlara takılmaz ama sarılar her zaman kar alma yeri olarak değerlendiriyoruz biz. Kuyas aylıkta bu gerçekten bugünü sadece bugünü kapatmamış. Bayağıdır ayları bu şekilde kapatmış. Kuyas yatırım günlüğü işte burada bir tepki almış. Gerçekten çok yukarıda. 4 saatlikte bakalım.
Çanak bir devam formasyonu olarak da kabul görür ama burada tam bir çanak diyebileceğimiz bir yapı da yok. Tam olarak yukarıda gitmemiş. Şimdi bu saatlikte bu alan doğrusu bugünü kapatmış artık ama 4 saatlikte mi saatlikte mi bakalım, biraz daha netleştirelim. Evet, sanırım 4 saatlikte daha güzel olacak. Saatlik çünkü çok ufak gelecek bu alana. 4 saatlikte şu bölgenin, bakın bu taralı bölgenin uzunca bir süredir yaklaşık 14 Mart'tan beri, Mart, Nisan, Mayıs geçilemeyen bir alan olduğunu, 4 saatte bile geçilemeyen bir alan olduğunu görüyoruz. Bir kez geçmiş gibi gözükse bile aslında kırmızıyla açmış. Yani kırmızı bir mum yeşil olarak bitirememiş. 42.60, 42, 41, 41.50, 42.50 bölgesi bakalım nasıl çalışacak. Şu bölge aşağıda da şu bölge bu 4 saatlikte güzel bir alan belirlemiş gibi duruyor kendisine. Bu bölgeler arasındaki gitgeller takip edilebilir. Aşağı indiği zaman bu bölge, yukarıda da bu bölge kâr al. 42.60 üzerinde de tekrar işlemi değerlendirme bölgesi olacak gibi duruyor. Aşağıdaki de 32.84 altında kalmadıkça tam 32-33.84'e denk gelmiş. Ortalama 33-34 bölgesi de aşağıda destek olarak çalışacak mı? Çalışır gibi de duruyor. Güzel duruyor şu anda. Grafiği yukarı iten bir alan olarak görünüyor. Aylıkta şunu bir önce bir düzeltelim. Aylıkta enteresan, dehşet bir, yani haftalık 15 dakikalık grafik gibi yukarı yönlü bir trend çizmiş. Çok güçlü. Ve haftalıkta bakın şu çizdiğimiz alanlar, hani bahsettiğimiz retestini yapmış. Retestini yaptıktan sonra ne yazık ki mageni görmemişiz. Bunu görseydik bakın bu alanda, bu alanın altında, yani 25.82 altında kapatmadıktan sonra bir de yeşilini oluşturmuş. Bu haftada ikinci yeşilini çok net bir şekilde oluşturup işte retest dediğimiz, sürekli yayınlarda bahsettiğimiz bu alanı kırdıktan sonra reteste tekrar işleme girmeyi düşünürüz dediğimiz olay gerçekleşmiş ve bu haftayı %10 şeklinde de yukarı yönlü kapatmış. Günlükte bakalım. O günlüğü çizmemişiz bile. Sanırım evet, sadece haftalıkta bakıp o civarda kalmış. Günlükte benzer bir alanda, günlükte artık şu bölgede tabii yeni bir alan var. İki tane tepenin birleşimi şu bölgesinde. Şimdi bu alan aşağıya çok uzak olsa bile şu alanın üzerinde kalması her türlü çok güzel olacak öncelikle. Bu arada burada bir çanak devam formasyonu anlamında bir çanak yapısı varsa eğer, burası da boyun bölgesi olursa eğer, şimdi burada günlükte yeni oyun planımız, yeni oyun kurgumuz oluşuyor. Nasıl oluşuyor bakalım. Şuraya bir önce şunu bir oluşturalım. Yapamadım, bir saniye. 15 dakika oldu. Hızlanayım.
Bir devam formasyon olarak çanağımızı buraya çizdik. O zaman burada beklentimiz ne şimdi? Bunun üzerinde kapattı, okey. Bir parça burası, bir parça da buradan geri dönüş yaparsa retest kısmı olarak göz önüne almakta fayda var. Bu alanı şöyle yapalım. Bu bölgeden, yani sarıyı tutamadım, 29.16 30.36 bölgesinden tekrar bir retest alır mı? Alırsa hedef bu çanağın boyu kadar. Çanağın boyuna bakalım. %60'lık dev bir çanak. Günlüğe yakışır. Mesela 15 dakikada da bazen böyle şeyler çıkıyor ama 15 dakikanın %60 grafiği taşıması çok zor. Fakat bu grafik özellikle bu sarı alanla şu anki durum arasındaki bölge 32, 36 ve işte ortalama 30 fiyatı arasındaki bölge bir tür takip ve toparlama bölgesi olarak düşünülebilir. %10'luk bir alan burası. Zarar kesimizi düşünerek 29-16 altında zarar kes aklımıza gelmeli. Kesin zarar kes olarak da 26.52 düşünülebilir. Bir önceki dibin altında kapatırsa oyunun plan her şey değişebilir bir anda. Şu an yükselen bir trend ama bu aşağıya 26'lara inmeden 29-30 aralığında destek alması çanağın boyun bölgesi oluştuğu için akla gelen ilk seçenek oluyor. Çelebi'ye bakalım. Son 3 tane 17 dakika oldu. Yine 20 dakikayı bulacak yaklaşık olarak. Bu arada Magen günün olasılığı olarak verebiliriz gerçekten. Burada haftalıkta sanırım bu. Haftalığı alalım. Daha net görecek Çelebi'de. Haftalıkta daha önce bir fib çizmişiz. 3553'e nereye kadar gelmiş? 3300'e kadar gelip 3555 sınırından geri dönmüş. Fib direncinden dönmüş. Üzerinde kalsaydı destek oluyordu biliyorsunuz. Şimdi günlükte bakalım. Evet, günlükte şu alanı daha önce belirlemişiz. Bakın buradan destek de almış. Şimdi çektik yayın sırasında. Tam buradan destek almış. Neden? Bakın tepe, tepe, bu tepelerle burada da yine tepe olarak ve içeride retest yapıp çalışmış. Şimdi 2235, 2321 yaklaşık <clears throat> bu alanın tepki veren alanın ne diyelim arazisi. 2235 altında günlük kapanışlar şu an için bugünü kapatmış ama bu düşüş devam ederse bize artık bu üst bölgeyi değil alt bölgeyi düşündürecek. Alt tarafta ne olur? Bu alanı tekrar tarayacak olursak şurada çok yakın bu bölgeler gerçekten güzel görünüyor. Fakat daha temel şurada sanırım, bir saniye hemen bakalım. Şuradaki dipleri tepeleri birleştiren bölge uzakta ama 1647, 1714. Ben şu alanda da illaki yani yaldır yaldır gitmek yerine şu alanda da güzel bir hareket olma ihtimalini, yani bir tepki, etki, tepki düştü kalktı, bir nasıl diyeyim 1915 civarında. O fiyat şu an alta inmiş. 2002 pardon. Ben görememişim. Kapanış burada zaten sarının altında 1995, yani iki bölgesi 1915 bölgesinden bu bölge civarında ne yapacağını bakın şurada dipler olarak kaç kez çalışmış bir bölge. Çalışacak mı takip edilebilir. Yoksa hedefimiz aşağı gibi görünüyor. 1915 çalışmazsa 1647, 1714 gayet normal olacak. Bugünü çok sert bir şekilde kapatmış. Turex'e bakalım. Turex'te yine haftalıktan alalım. Fib dirençleri 55'e, 51, 52'ye kadar gidip işte 55 Fib direncinden çok sert bir aşağı bakın çok sert yükseliş, çok sert bir düşüş getirmiş. Günlüğe alalım. Günlükte de sert düşüş devam ediyor. Bu sert düşüş yani Fib çektiğimiz yer 18.45, 18.16 buraya kadar günlükte de yükseliş dışında hani çok fazla alıcı satıcı biriken bir yer yok. Yine 4 saatlikte de keza öyle 18'lere kadar. Şu bölgede tekrar bakıyorum 20'lerde bir şey olur mu? 25 gerçekten çok sert bir yükseliş. Çok sert. Saatlikte yok, bu bölge zaten çalışmamış. 25'lere kadar gitmiş. Umarız içeride kimse kalmadan karını almıştır. Yoksa kar eriterek şu an 24'lerde saatlik ama saatliği pek tanıyacak gibi durmuyor. Sanki 18-19'larda çok güzel bir alım, geri dönüş olur mu takibi için çok güzel bir alan var 18-19'larda. KZBGY'ye bakalım. Aylıkta, bu tabi aylıkta görülmemesi lazım. Haftalık <laughs> bakalım. Onu günlükte çekmişiz. Haftalıkta şu alanın üzerinde kalmış, gayet güzel. 7-8 bölgesi destek olarak 10'dan aşağı gelse bile 7-8 bölgesinin destek olarak çalışacak bir takibi yapılabilir. 7'nin altında kalmadıkça tekrar yukarı hareketini takip edecek mi diye ilk planda onu takip edeceğiz gibi duruyor. Şimdi Kızılbük Gayrimenkul artık şuna da gerek kalmamış. Bu tekrar değişecektir. Evet, günlükte de zaten bu bölge soldan gelen alanlarla belirlenmiş. Hatta biraz daha aşağı bile çekebilirmiş bu. Bunu tekrar değerlendiririz ama 9-10 aralığı, 9-10 aralığında ne yapacağını takip ederek 10.34 şu an çok yaklaşmış bu bölgeye. 9-10 aralığı ama sanki şuralara kadar, yani 8.50'lere kadar fitil atabilir gibi. Fakat istediğimiz 9-10 aralığında kalıp bu bölgeden seçemedim. Bu bölgeden tekrar üst sarıya gitmesi destek olarak çalışacak. Burası da direnç olarak çalışacaktır. Sadece istek değil, beklentimiz de biraz bu sarı alanda destek bulması. Daha önce çünkü destek direnç olarak çalıştığı için bu olasılığın tekrar çalışması, çalışıp çalışmayacağını kontrol edeceğiz diyelim. 4 saatlik ya da saatlikte bir şey çıkmaz çünkü çok sert bir hareket. Bakalım yine de.
Herhangi bir üçgen, beşgen, herhangi bir şey var mı? Evet, bunlar da olmamış. Bakın düşen tepeler, dipler yapmaya başladığı zaman aşağıya hareketi sert bir şekilde gelmiş. 22 dakika oldu. Herkese güzel bir